Efendim Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında karşınızdayım. Sertaç Ekeke ile beraberiz. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Sertaç'cığım, haftanın ilk ve işlem gününde herkesin sorduğu soru tabii ki Borsa İstanbul olmayacak bugün. Merkez Bankası olacak.
Evet, bu hafta zor hafta abi.
Merkez Bankası ne yapacak? Dananın kuyruğu kopacak.
Ya şöyle, acayip zor bir sene geçiyor. Yani neden acayip zor bir sene geçiyor? Sadece bizim için değil, Merkez Bankası için de çok zor. Özellikle son birkaç toplantıdır zaten beklenti kırılmaya başladı. Buradaki ana sıkıntı çok iyi yönettikleri iki süreç vardı. Bir, enflasyon beklentisi nispeten kırılmıştı. Burası aslında bence beklentiler törpüleniyordu ve makas gitgide daralan bir süreçten geçiyordu. Hani üniversitelerin yaptığı anketler ya da sokaktaki vatandaş reaksiyonu da tabii ki hani ister istemez orada bir fark her zaman olacak. Çünkü Türkiye'de hep söylüyorum, enflasyon ya da Türkiye'deki yaşam standartları zaten homojen değil. Yani sokak sokak değişen, şehir şehir değişen bambaşka standartlarda yaşıyoruz. Onun da etkisi tabii ki farklı gözüküyordu ama en azından makas daralmaya başlamıştı. O beklentiler bir kere kırıldı. Yani özellikle Ağustos ayının yukarıda gelmesi, Eylül ayının 3'ün üstüne geçmesi ve tarih boyunca Ekim'in Eylül'den hep yukarıda gelmesi gibi bir durum var. Çünkü o kışlığa girerken ki perakende özellikle giysi tarafındaki, giyim tarafındaki zamlar bu aya yansıyor. Burada böyle bir vitesin yukarıda çıkması şimdi bir miktar endişe yaratmış durumda. İşte genel konsensüs 2.60'la 3, 3'ün hatta bir miktar yukarısı gelir mi gibi bir endişe var. Şimdi enflasyon data setine hakim olarak aslında yani en azından şu anki ölçümlemeyle Perşembeyi görecek Merkez Bankası.
Evet.
Buradaki sıkıntı şu: 29 tutar diyorduk. Genel beklenti de bir miktar onun üzerineydi. Fakat artık hani anketlerde de çıkan işte 31, 30'lar kalmadı, hatta 32'ler, yani 31-32'ye doğru bir ekonomist beklentisi yığılmış durumda enflasyonda.
30-31.
Yapışkan kalemler, hani tahmin ettiğimiz yerler yapışkan, bir de üstüne işte gıda gibi Bir işte don olaylarından kaynaklı gıdada beklentinin üzerinde bir sapma var. Burada tabii şöyle bir sıkıntı görüyoruz. Bütün bu patika bir borsaya para girişinin önüne geçiyor. İki, yurt içindeki o güven dengesi bozulursa enflasyon beklediğimizin de yukarısında bir katılık olacak. Çünkü hani en azından aşağı doğru geliyordu ama hani bir dirençle karşılaşıyordu. Şimdi o aşağı gelme sürecini tartışmaya başlayacağız. Gelmiyor mu acaba, buralarda mı kalacak hikayesinin içerisinde kalacağız. Bu daha tehlikeli. Hani patikanın dışında kalıyorum. Üç, aslında akademik olarak bakarsan bu kadar enflasyonist baskının olduğu ve tüketimi bir türlü soğutamadığın yerde senin en azından faizi bu sefer pas geçmen lazım ama orada 90'dan bir rapor çıktı. Sayın Karahan'ın açıklamalarıyla işte kayıt içine alınan ekonomi diyeyim, kabaca anlatayım. Kayıt içine alınan ekonomide harcamalarda gözüküyor. O yüzden harcamalarda aslında bir soğuma var. Fakat artık biz kayıt içinden kaynaklı bu soğumayı görmüyoruz. Hani bir miktar sınırlı görüyoruz diye. Haklılık payı bence var. Ama haklılık payının oranını bilmiyoruz. Yani bunu ölçümlemek çok zor şu an. Çünkü servet etkisi de var. Ayrıca son dönemde dünyada öyle büyük bir servet transferi oldu ki bu enflasyonist dönemden kaynaklı. Zengin sınıfın hem nicelik olarak büyüdüğü, yani rakamsal olarak büyüdüğü, hem de içerideki para döngüsünün oraya doğru daha hızlı aktığı, fakat orta sınıfın hızla fakirleştiği, yani işte zenginleşemeyen sınıfın ortada kalamadığı, gitgide fakirleştiği bir süreç var. Biri beklentilerinin ötelenmesinden kaynaklı harcıyor, diğeri de fazla paradan kaynaklı harcıyor. Sen eğer bu tüketimin önüne geçemezsen, hani hep diyordum enflasyonu belli bir oranda yukarıda kabul etmek lazım ama bu süreçte benim de hani merak ettiğim konu beklentimizin de mi üstünde acaba bir enflasyon olacak? Hani ben böyle 25'lerin altında biraz daha yapışırız, 25-19 arasında kalırız diye düşünüyordum. Oraya gelirken de mi acayip, acayip zorlanacağız? Bunun cevabını bu hafta alacağız ama ben bir faiz indirimi yapması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bir reel sektör çok zorlanıyor.
Tabii.
Bir mesaj verilmeli. İki, borsa tarafına zaten para girişi sınırlı. Yani bütün bu borsanın iyimser senaryosu, sene başında yazılan o hepimizin işte beklediği senaryonun taça gitme nedeni siyasi riskler. Bu siyasi risklerden kaynaklı enflasyon, dezenflasyon süreci ve faizin yukarıda kalması ve totalde de para girişinin önüne geçilmesi. Yani yabancı belli bir orana kadar geliyor, ötesine vitesi arttırmıyor. Yerli yatırımcının da zaten motivasyonu düşük. Yani haklı olarak neredeyse 5 milyon yatırımcının 5 milyonu da terste gibi bir durum var. Herkesin elinde belli hisse senetleri var. Diğer tarafta zaten altın gitti, psikolojiyi bozacak konulardan biri. Faiz yukarıda. Sepetin bir tarafı ağır basıyor. Keşke bütün parayı bu tarafa kaydırsaydım bakış açısı var. Tamamen borsada olanların eğer işte yan tahtalarda olmazsa böyle bir ralliden çıkış var. Bir de tabii şöyle bir durum var. Blue chip dediğimiz o büyük kağıtlardaki hacim veya işte para girişi yan tahtalarda şu an. O yan tahtalarda da acayip bir ralli dönüyor. Oraya girebilmek de ayrı bir cesaret konusu, ayrı bir test konusu. Totale baktığın zaman burada aslında en önemli sorun, sabah Bloomberg'deki yayında da söyledim.
Marx'ın bir sözü var. Sermayenin en büyük sorunu sermayenin kendisidir diye. Sermayenin kendisi sorun. Para girişinde hala borsa tarafında sorun var. Diğer tarafa baktığın zaman da dünyanın kırıldığı şu noktada yüksek enflasyonu kabul ediyorduk ama acaba beklentilerimizin de mi üzerinde bir enflasyon var? Onu bir gözden geçirmek lazım. Çünkü yastık altı tahmin edilen altın rakamı da çok büyük.
Çok.
Yani ciddi bir şey var. O yüzden bu toplantı Merkez Bankası'nın hal ve tavrından hani 29 tutmayacağı anladık ama 31-32 hattından ne kadar sapacağız ve tamam enflasyonun düşüş hızının yavaşlamasından kaynaklı faizde de düşüş hızı yavaşlayacak. Fakat ne kadar yavaşlayacak onu bir görelim. Pas geçmesini hayal bile etmek istemiyorum zaten.
Yani onu ben de hayal bile etmek istemiyorum. Beklenti o zaman 100-150 bandında diyoruz.
Evet, 150'nin üzerindeki bir şey çok marjinal olur. Hani hiçbir beklenti oralara çıkmaz. Ama 100-150 bile mesaj verebilmesi için şu an yeterli.
Cuma günü benim bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay kararı ile ilgili mahkeme kararım benim hani olumlu yönde olacak yönünde. Yani bu anlamda bir kriz beklentim yok.
Hı hı.
Onu ben kendi şahsi beklentimi dile getireyim. Borsamız için iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Umuyorum ve diliyorum öyle de olur. Onun dışında FED'den aldığım iki mesaj diyeyim. Benim çıkarımlarım bunlar. Powell'ın konuşmalarını dinlediğimde Amerika'daki özellikle ekonomi basınında FED'e yakın kalemlerin yazdıklarında da dinlediğimde bir de artık Powell'ın Trump'ın suyuna girdiğini görüyoruz sonunda.
Hı hı.
Muslukları açacağını görüyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri tahvil satarak bir taraftan para bulma yoluna gidiyordu. Hatta ülkelere benimle ticaret yaparsanız tarifeler konusunda da şu kadar da tahvil almak zorundasınız diye zorladığını biliyoruz. Çünkü tahvil faizleri 4'ün altına gelmediği sürece orada bir rahatlama olmayacak.
Hı hı.
Aldığım bilgi sanki böyle Fed'in altın fiyatları belli bir seviyeye geldikten sonra ki 8000 tonun üzerinde bir altını var. Hatta 8136 ton diye biliyorum.
Hı hı.
Bunun dörtte birini satacağı ve piyasadaki hem dolar emisyonunu azaltacağı hem de ciddi bir kaynak yaratacağı, bu kaynakların önemli bir bölümünün de Amerika'daki borcun ödenmesi, dış borç, yani ciddi 40 trilyon dolar civarında borç var. Bu borcun ödenmesi. Bu arada kriptolar arttığı zaman o da böyle bir sünger Bob vazifesi görüp piyasadaki fazla emisyonu emiyor. Çünkü atıyorum 100 bin kişinin parasını bir kişi toplayabiliyor orada şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Bu iki politikayı bekliyorum. O musluklar açıldığında sorum şu. Hem bilgiyi vereyim dedim önden. Bu musluklar açıldığında bize de bir para gelişi olur diye düşünüyorum. Ne dersin?
Şimdi buradaki abi denklem zaten şurada bozuldu.
Açık iddialı oldu bu ama. <laughs>
Türkiye Gelişmekte olan ülkelere doğru para akarken oyun dışında kalan ülkelerden oldu. Neden? İşte Mart süreci. Yani Mart'tan beri işin içerisinde olduğumuz süreç.
Tabii tabii.
Neden?
Bizde de para yok zaten kendi içimizde yani.
Hani bu kadar işte sermaye yapısı da hani faizden ya da sen diğer taraftaki parayı çözemediğin zaman işte borsadaki hareket sınırlı kalıyor. Bu arada mesela bankalar üzerinde bir baskı var ama banka borçlanma kağıtlarında hala sıkıntı yok. Yani hani o tarafta bankalar rahat borçlanabiliyor.
Evet evet.
Hisse senetleri üzerinde acayip bir baskı yarattı bu konu. Çünkü para girişi ket vuruldu.
Hı hı.
Zaten yatırımcı sayısı optimuma gelmişti. Oraya yeni yatırımcı gelişi beklemek hayalcilik olur. Fakat diğer taraftaki yapı da değişmedi. Ha ne düzeldi? Bilançoların yavaş yavaş toparlandığını görüyoruz. Ben bankacılık bilançoların beklenildiğinden iyi geleceğini düşünüyorum. İşte sigortacılıkla başladık. İyi bilançolar gelecek o sektörlerde. İşte havacılık karlılığı düşük gelecek. İşlerin iyi olduğu bir sektör diye bekliyoruz. İşte gıda perakendelerin yavaş yavaş dönemi gelecek. Yani hatta sanayide ben işte Tüpraş gibi Koç'un genelinde iyi bilançolar bekleme gibi aslında yazabileceğimiz bir bilanço hikayemiz var elimizde. Ucuzluk zaten var. Fakat bunların hepsinin yakıtı faiz, buraya girecek sermaye.
Tabii ki.
O sermaye akışının önüne zaten ne geçti? Bizim içerisinde bulunduğumuz ve jeopolitik riskler geçti. Ya adamları da şöyle düşünmek lazım. Ülkesi karışık. Fransa'da siyasi sıkıntı var, Japonya'da var, Amerika'da var.
Yani.
Zaten orada bir jungle var. Bir de dönüyor Türkiye'de de böyle bir sürecin içerisine para sokarken çok temkinli davrandı.
Üstüne tuz biber ekti yani.
Hatta mümkün olduğu kadar buraya daha sıcak para akımları, yani o aradaki reel faizi kullanmak için ki hatırı sayılır bir reel faizi var.
Gelen para da tahvile geldi zaten.
Aynen oraya geldi o para. Yabancı belli bir oranda borsada dengeli kaldı. Hani çıktığını da geri aldı ama pozisyonlarda böyle bir denge var. Diğer tarafta kafayı çevirip baktığında bütün bu senaryonun içerisinde ben 2026'da borsadaki yukarı yönlü hareketin, yani genel diğer borsalar için söylüyorum, devam edebileceğini ama her yükselişin özellikle Amerikan borsası için bir satış fırsatı, bir exit senaryosu olduğunu düşünüyorum. Yani bir kara geçme ve karı başka yerde değerlendirme senaryosu.
Bak, bu da var.
Burada geride kalan tek ülke Türkiye neredeyse.
Çok iyi para veriyorsun.
Bütün rakipler arasında. Hem hani gene TL tarafındaki ben o makası Merkez Bankası'nın koruyarak devam edeceğini düşünüyorum. Hem orada bir hamle olacaktır. Hem de borsa aslında fiyatlanabilecek durumda.
Çok ucuz.
Yeter ki dezenflasyon süreci ve faiz indirim süreci devam etsin mesajı gelsin bir. İki, senin dediğin gibi bizim artık her yayın söylüyorum sükunete ihtiyacımız var.
Evet, evet.
Para zaten çok tedirgin. Bir de böyle kaotik ortamların içerisinde olmak istemiyor. Yani işte bakıldığı zaman Polonya'nın fark yaratması, ya, hani ekstra bir hamle. Ha ne var önümüzde bir örnek? Milei gibi ve Arjantin'e verilen neredeyse hibe değerindeki paketi var Amerika'nın. Ciddi bir para verildi ABD tarafından. Biz bundan sonra böyle hibeler, böyle adımlar çok görüyor olacağız. Çünkü iki kutuplu aslında bir dünyayı oluştu. Çin'de ana sorun, Çin üretiyor. Artık üretmek istemiyor. Çünkü iç talebi düşük. Bizim gibi ülkeler, Amerika gibi ülkeler iç talep yüksek.
Dışarıya veremiyor. Üretim konusunda kafamızda soru işaretleri var. Bambaşka iki hayat, bambaşka iki sorun. 180 derece farklı iki ekonomi çarpışıyor şu an. Yani Çin'in en büyük sorunu acil olarak kendi iç tüketimini arttırması. Biz de iç tüketimi durdurmaya çalışıyoruz. Yani iki kutuplu dünyanın içerisinde 180 derece bambaşka denklemler var. Eskiden Sovyetler, Amerika bile ekonomik modeller olarak yakın üretimler yapıyorlardı. Hani ikisi de Taylor modelini kullanıyordu. İşte zaten hani Sovyetlerin solculuğu tartışılır, daha doğrusu sosyalistliği tartışılır bir üretim modeliyle ilerliyorlardı. Çok yapışık ticaret argümanları vardı. Sadece ülke farklılıkları vardı. Ya da işte dışarıya politbüro etkinliği farklı. Şu an taban tabana zıt iki ekonomi, bambaşka iki denklem çarpışıyor. O yüzden de bunun sancısı daha sürer. Yani 2026 özellikle borçluluk yapısı açısından Amerika'nın, Japonya'nın, İngiltere'nin çok zorlanacağı bir yıl. O yüzden o paralar mutlaka kaçar, mutlaka Türkiye'de ön plana çıkar diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi hani buradaki ana konu şu, teknik olarak borsa 10.100 takip ediyoruz ama şöyle bir durum var. Endeks kılavuzu olmaktan çok çıkmış durumda. Çünkü hani ana tahtalarda mücadele dönmüyor. Hani doğru hisse senedinde bekleyen adam bekliyor. Hatta negatif de bekliyor hepimiz gibi. Ama yan tarafta bakıyorsun 10 katına gitmiş hisse senetleri var. Hacmin arttığı şey var. Paranın aktığı bir kanal var. Şirkete bakıyorsun eder değeri bu mu? Değil. Ha buralarda şöyle bir strateji bence gene arttırmak lazım. Banka pozisyonlarını kısmıştık biraz %10'lara 15'lere. Bence gene banka, sigorta, holding pozisyonlarını arttırma dönemi. Buralarda gelecek bilançolara istinaden ben özellikle banka, sigorta, holdinglerde pozisyon arttırmayı düşünüyorum.
Şimdi kardeşimiz demiş ki yeni başlayanlar için kendime soruyorum. Sertaç Bey'in analizlerini beğeniyorum ancak hisse işlemleri yaparken bir banka varken neden Marbaş ya da başka bir kurum vesaire olmalı? Ülkede İmar Bank, Demirbank battı demiş. Burada aracı kurumların tabii ki önemi ön plana çıkıyor. Hem bu yayın için emeğinize sağlık hem de iyi yayınlar diliyorum demiş. Finansal okuryazarlık açısından da neden aracı kurumlar olduğunu bir anlatalım ben.
Şöyle şundan kaynaklı. Aslında banka aracı kurumları da SPK'ya tabi ve Takas Bank'a tabi çalışıyor.
Tabii.
Biz de oraya çalışıyoruz.
Tabii ki.
Ben de eski bir banka aracı kurumu çalışanı olarak sadece satış ağında farklılık vardır bu iki kurum arasında. Yoksa güvence olarak zaten herkes %100 Takasbank güvencesi altında taşıdığı hisse senetleri de menkul kıymetler açısından.
Tabii.
Diğer taraftan baktığınız zaman Demirbank'ın batış süresi çok başka bir hikayedir.
O başka. İmar Bankası'nın batışını ben de oradayım.
Benim test senaryolarımdan biridir ama totalde şöyle söyleyeyim. Türkiye özellikle 2000'li yılların başından itibaren finansal krizle yaşadığı denklemde hem bankacılıkta hem bu SPK ile birlikte işte aracı kurumların yaptırımları ile birlikte çok ciddi bir regülasyona girdi. Hani regüle etti piyasaları. Hem bankacılık hem aracı kurumlar o konuda güçlü. Zaten de özellikle aracı kurumlar konusunda arkada Takasbank var, MKK gibi bir şey var. E-Devlet'ten her akşam bakıyorsunuz.
SPK'da denetimin altında.
Yani paranız hiçbir kurumda o kurumun, daha doğrusu menkulleriniz hiçbir kurumda o kurumun çatısı altında kalmıyor.
Aynen öyle. Tabii ki.
Hepsi Takasbank'ta.
Dolar bazlı 30, 35 sene öncesinin bile yarı fiyatında olan bir yere uzun vadeli yatırımı doğru bulmuyorum demiş Milenyum kardeşimiz. Biz resmen bu kara delik ne emeklerimize ne harcadığımız zamana zerre değmiyor demiş. Herkes aslında çok ciddi anlamda hani kan kustuk, kızılcık şerbeti içtik misaliyiz yani.
Şeye de benziyor. 3000'lerde de buna benzer bir süreç yaşadık. Hani orada da böyle 1800'ler, 2000'ler havalarda uçuşuyordu.
Kaldı bayağı bir, evet.
Böyle 5000'lere yakınsayıp 3800'lere geri dönüyordu. Sonra işte 11.000'e kadar gelen sancılı da olsa önemli bir hareket geldi. Tabii ki bu işin bir döngüsü var. Şimdi bu kadar paranın bollaştığı bir dönemde mutlaka buralara doğru para akışı olacak. Ya biz burada şu tespiti yapalım. Borsa kendi iç dinamiklerinden kaynaklı mı? Yani ekonomik dinamikleri ya da işlerin iyi gitmemesi bunu mu fiyatladı? Yoksa dışarıdaki siyasal sebepler, jeopolitik riskler, dünyanın dönüşümündeki pozitiflikten yararlanamamasından. İkinci seçenek. Yani biz içeride sükuneti sağladıktan ve nispeten sermaye akışını sağladıktan sonra, yani buraya yakıtı koyduktan sonra aslında borsada aracımız var. Bizim araç var. Araç, iyi de bir araç var. Şu an iskontosuyla, gelecek bilançolarıyla, FK'sıyla, çarpanlarıyla birlikte. Fakat yakıtı sağlayacak dinamik yok. Çünkü hem biraz önce anlattığımdan kaynaklı yabancı girişi, yani yabancı temasları var ama çok temkinli girişlerde. Yerli yatırımcı tarafında da ciddi bir küskünlük var. Hepimiz aynı durumdayız. Bir de yerli yatırımcının borsayla tanıştığı yer yabancıyla aynı değil. Yabancı çok uzun bir süre %1, %2'lere trade ettiği, temettülerde %10'lara tamah ettiği bir dönemden geçti. Fakat yerli yatırımcının çok çok büyük bir kısmı halka arzlar, Sasehaktaş rallileri, işte 5 katına 10 katına giden enerji kağıtlarıyla burayla tanıştı. Ve şu anki enflasyonist ortamda hepimizin geçim derdini zaten dişimizden tırnağımızdan arttırdığımız, buraya yatırdığımız yanda bir yandan kafayı çeviriyorsun. Tavan tavan giden temele dayanmamış hisseler var. Bir yanda benim gibi analistler şey anlatıyor. İşte Koç Holding iyi gidecek, Akbank şöyle olacak. Ben de olsam abi ne anlatıyorsunuz derim yani. Çünkü bu tarafta maç oynanıyor. Fakat bu taraftaki maçın dönüşleri o kadar sert oluyor ki ben orada şunu söylüyorum. Ya gözden çıkardığınız bir parayı koyun ve ana amiral gemi burada olsun ya da ağır stoplu.
Tabii. Çok net söylüyorsun bunu.
Ben bu tarafla ilgilenmiyor değilim. İlgileniyorum. Bu tarafta trade de ediyorum ama gözden çıkardığım bir parayla. Oradaki para giderse ben buradaki amiral gemilerle ben burayı telafi ederim. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun abi? %100'ünü buraya gömülüyor. Aa burada para varmış diye. Ondan sonra taban taban inen bir hissenin altında hep beraber kalıyoruz.
O biraz böyle halı saha maçında böyle beton sahada yapılan maç gibi, o çok riskli, tehlikeli.
O da bir enkaz oluyor. Her şeyin bir modası da var abi.
Yani kayıyorsun, gidiyorsun.
Coco Chanel'indi bu söz, yanlış hatırlamıyorsam şey diyordu. Yves Saint Laurent da söylemiş hatta sonra. Moda geçici, stil kalıcıdır diye. Stil blue chip'lerdir. Bunlar hep kalıcı. Yani bu ülkede Tüpraş hep kalacak. Bu ülkede aynen bu denklem şişeyi bazı dönemler bir tartışıyoruz ama kalır.
Şişe kalır, Aselsan kalır, Ereğli kalır. Ha, evet, evet.
Bunlar da var şeyler. Yani bu şirketler önemli şirketler.
Türk Traktör kalır, Froto kalır.
Fakat diğer taraftaki mücadele aynı halka arzlara benzer.
Çok riskli.
Bir gün yanar, ertesi gün söner. O yüzden hangi dönemine denk geldiğiniz çok önemli. Zaten o birkaç senelik rally'nin tamamını geri aldı piyasa. Bir de şöyle bir durum yok. Evet, buranın volatilitesi sağlıklı diye söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Fakat şöyle bir algıyla buraya yaklaşmamak lazım. Burası yani finansal sistemin zaten vücut bulmuş hali.
Tabii tabii.
Hani o yüzden burada kimse bir adalet, yani adalet derken eşit rekabet mekanizması kurulacağı iddiasında değil. Borsa zaten eşitsiz bir yer. Haber akışı, patron satışları, odur budur. O yüzden mümkün olduğu kadar temelini ölçebildiğimiz hisselerde park etmek belirli dönemlerde gerçekten geride bıraksa da bizi o orta uzun vadede büyük oranda konuyu kapatabilecek rallilere de sebep oluyor. Ama gerçekten sabır işi Türkiye'nin en zor konularından biri. Yani 2 gün önce yediğimi ben de hatırlamıyorum. Öyle bir durum var yani. Hani mesela bir sürü programım var. Biraz önce bir haber aldım. Apar topar Ankara'ya gitmem lazım şimdi filan. Hani böyle hayatın akışına bakıyorsun. Zaten bu dinamiklerle yaşayan insanlarız. Bir de bir yandan hani uçağa biniyorsun, iniyorsun, Türkiye'nin gündemi değişmiş. Şimdi çok zor yani. Gerçekten sabırlı olmak çok zor. Bir de şey çok can sıkıcı. Bütün bu şeyin altında ay başında altın biriktir en iyisi olan diyen bir grup acayip bir paranın altında kaldı. Sepete bence ama devam etmek lazım. Ben altın rallisinin biteceği kanaatinde değilim. Daha doğrusu altının yükseliş eğiliminin biteceği kanaatinde değilim. Fakat arada düzeltmeler olacaktır. O yüzden de hani alım zamanlaması önemli. Artık zirveye çok yakın yerlerdeyiz. O düzeltmelerde yine belli bir oranda altın biriktirirken, faizde bir bacağımız olurken yine hisse senetleri tarafı bence %50'de kalmalı. Ha dönem dönem şöyle dirençlerde satış, hani senin yayında söylemiştik ya abi, korkuda alacağız, coşkuda satacağız.
Coşkuda satacağız.
Bu denklem devam etmeli ama 23 Ekim gerçekten Merkez Bankası'nın alacağı karar, tavır bizim yönümüzü belirleyecek. Ben iyi gelebilecek sektörleri sayayım bilançoda. Yani iletişim iyi bekliyoruz, havacılık işler iyi, karlılık basık bekliyoruz, sigortaları iyi bekliyoruz, bankaları iyi bekliyoruz, Koç'un genelini iyi bekliyoruz. Yani var, elimizde done var. Fakat Merkez Bankası'nın özellikle ana hikayeye ya sekteye gelmesi, yani enflasyonun beklentilerin üzerindeki sapmasının bir torpilenmesi lazım. Yani ben bu yoldayım mesajının 23 Ekim'de veriliyor olması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum Sertaç Ekeke.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, yayınımızı beğenmenizi ve abone olmayan arkadaşlarımızın da abone olmasını özellikle istiyoruz. Kalpler bizim için önemli. Yarın yine 12'de gün ortasında karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.